Sonra hatırlıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle League of Legends oynayacağız. Bu benim ilk LoL videom. İlk videoya özel Jungle Mundo yapmak istedim. Full tank olarak yapacağım. Tabi bir yardım gelirse güzel olabilir. Full tank tek atan bir Mundo oynayacağız sizlerle birlikte. Mundo eskiden de böyleydi. Rework yemiş. Yeni rework yedi zaten. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Eski hali de tek atıyordu. Yeni hali de tek atıyor.
Testere kullanımı için Mundo'ya danışın.
Hatta yeni hali daha fazla tek atıyor. Çok güzel hero. Umarım video hoşunuza gider. Beğenmeyi unutmazsınız. Devamı da gelir zaten. <laughs> C T R L üç animasyonu bayağı güzelmiş aslında. Böyle saçma bir dans yap. W başlayacağım. W'su gayet güzel oldu, yeni W'su. Böyle süresi var aşağıda. Patlıyor gördüğünüz gibi en son. Yani sonsuza kadar açık bırakamıyorsunuz diye biliyorum. Bu arada skill'lerinden bahsetmek gerekirse Q'su yine aynı. Uzağa doğru bir balta sallıyorsunuz. W'su yine aynı şekilde geçen seferkiyle neredeyse aynı. Böyle bir alan açılıyor ama bu alan kendi kendine kapanıyor. Önceden sadece siz basıp kapatabiliyordunuz.
Elektriğin yeteneği iyi gelir.
E'sine gelecek olursak E'si biraz değişmiş. E'si normalde diğer eliyle vuruyordu diyebiliriz E'si için. Artık daha farklı olmuş. Normalde vurduğunuzda böyle diğer eliyle vuruyor yine. Diğer elindeki şeyle vuruyor. Ama daha farklı olarak eğer rakip ölecekse, yani E'yi vurduğunuzda rakip ölüyorsa rakibi ittiriyor.
Mundo bunu neden yapıyor? Için tabii.
Bayağı hem de ittiriyor. Şu anda gank atabilecek bir yer var mı diye bakıyorum ama hiç gank atabileceğimiz yer yok ya. Ha. Şu an savaşabilir miyim bu arkadaşla hiç bilmiyorum.
Fazla, fazla uzun var sizde.
Riven gelmiş. Kaç kaç. Lan yardım edecek var mı? Abi.
On iki iki.
<laughs> Aa vallahi öldüm. Öldüm öldüm. Ya Camille görene kadar oyun bitti zaten. Ezreal bayağı iyi oynuyor. Bak bak. Ezreal'ın oynayışa bak lan. Ateş ediyor. Rakibe bakıyoruz hemen. Rakipte neredeyse full A D var. Bu yüzden ilk item olarak buzlu eldiven, yani buz ateşi eldiveni çekebilirim. Hatta gayet de güzel olabilir.
Geçmeyen yerine yılgınlığa sebep olabilirler diyor.
İnşallah görmezler. Şuradan yavaş yavaş şu taraftan şu taraftan geçersem herhalde görmemişlerdir diye umuyorum.
Dikkat edin bak.
Görmemişler. Geldim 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 geldim. Dal dal dal. Abi <laughs> onlar da aldı. Bu arada ben keserim. Ben keserim ikisini de.
Mundo'yu seçtiğiniz için sağ olun.
E'yi şimdiden açtım. Hop patlattım. Keserim. Gel gel gel. Yardım et bana. Gel gel gel.
Aa, moddalar.
Oy. Ay. Hop. Ananı. Bu arada mid'e gank atmayı düşünüyorum. Bu videonun montajıyla bayağı uğraşacağım arkadaşlar. Normalde videolarım on beş yirmi dakika oluyordu. Yani yirmi dakikalık bir video çekip onu on beş dakikaya düşürüyordum. on dakikaya düşürüyordum. Bu şekilde yapıyordum ama e, bu oyun en az otuz otuz beş dakika sürerse ulti açsam mı diye düşünüyorum şu an.
Bu su hastalara şeker. Yok yok.
Şuraya direkt flash da koyacağım. Hop kestik. Çok güzel. Ultisi de zaten anlatmadım size sanırım ama değişmedi pek bir şey.
Şekerini unutma.
E, bu videonun montajıyla bayağı uğraşacağım. O yüzden umarım video hoşunuza gider. Sizler de like atarsınız. İyi de bir başlangıç yaptık. Rakip burada çıkması gerekiyor.
Mundo istediği
Arkadaşlar. <laughs> Abi. Lan yardım etsenize bana. Abi yardım. Allah'ım çıldırmalık. Ben daha ne yapayım? Abi. Ne?
Neredeyse daha yumuşak.
Ha, buraya totem atmaya geldi. Ben direkt W'mu basacağım. Gireceğim. Q'mu da attım. Cana ihtiyacım yok. Ma- şeyden toplamayacağım yerden. Hop. E'mizi de vurduk. Direkt lane'i itelim. Hemen yardım ettik. Çok güzel çaldı. Vallahi çok güzel çaldı. Eline sağlık Ezreal'ın.
Elimde bir testeresi ve hayallerimle başladım.
Burada bir savaş yapabilir miyiz onu bilmiyorum. Koş. Koş koş koş. İşte buna savaş çıkarılır. Samira'yı hemen eritebilirsek güzel olur. Ben Samira'ya odaklandım. Samira beni kesemezsin canım ya sen. Vallahi. Ama abin varken abin abin yardım ederse beni kesersin. Takım arkadaşlarım nerede benim? Viego'yu kesmişler. Çok da güzel yapmışlar. Alıyor olabilirler mi? Alıyorlar. Aldı bile. Adam sabitlendi. Kestik adamı. Ben boşu boşuna ulti bastım. Çok fazla ulti kullanıyorum boşuna.
Seni tanımayan Mundo.
Ultiyi siz böyle kullanmayın. Ben buradan bu kuleyi alırım gibi geliyor. Tahrip girseydim keşke. Jungle oynayacağım için tahrip girmedim. Ve aşırı derecede bu dikkatimi çekti. Oha çok güzel. Abi çok güzel, aşık oldum. Her hero'ya bunu yapmaları lazım. Oha şuna bak. Bak bak. Lan çok tatlı. <laughs> Aşırı beğendim. Viego'yu şimdilik keserim gibi geliyor ama ultim de yok. O ne yapıyor? Ne yapıyor o? Dojlamaya çalışacağım ama
Pasta, papucu yarım.
ultim geliyor. Ultim geldiği için de aldım ve kestim. İşte böyle arkadaşlar, böyle zamanlı oynayın. Riven geliyor bana doğru. O yüzden sıkıntı olacak o.
Hadi geçmiş olsun.
Riven'den bir şekilde kaçmam lazım. Gördüğünüz gibi biraz kayıtladım.
Ampute etmek lazım.
Kaçacağım bu taraftan. Ama sen bana girersen ben seni keserim abi yani. Yapacak hiçbir şeyin yok senin bana. Abi buradan kaçarsam ay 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 ay. Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık be. Ben şuradan redimi kurtarabilir miyim ya? Bir anda red'i alsam. Bak Viego'yu görüyor musun?
Orada herkes hasta.
Adam çakal ya, tam çakal ha. Bu arada ben dalarım buraya. Ultimi basmayacağım. Viego nerededir ya?
Abi alırız gibi geliyor bana ya. Ee, çıkın da şuradan çekelim. Çıkın. Çaldı. Çaldı abi, ben ne bileyim ya. Hiçbir şey yapamadım. Geliyorum. Flash'ım yok ya. Flash'ım olsa şu araya dalarım. Hepsini keserim ya. Gel gel gir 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 gir. Benim arkamdasın, korkma. Korkma, benim arkamdasın, korkma. Hop üçte üç, dörtte dördü kusura bakma veremem. Ama karşı takıma katliamı çaktık. İki kişi kalmışız, tek sorunumuz o. Şu minyonu da alırsak ki alamadım sandım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Fight var. Koşma. Ultiyi basacağım hız için. Tamamen hız. Oy ya. Gel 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 gel. Takip et, takip et, takip et.
İlacını
Önüne geçeceğim, önüne geçeceğim. <laughs> Önüne geçtim. <laughs> Gelmelerini engelledim. Dur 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 dur. Hop, ona da Q'yu çaktım. Aha vallahi oyun bitiyor. Vallahi oyun biter.
Ne düşünüyor?
Ben Viego'yu keser miyim? Ben Viego'yu vallahi keserim ha.
Katılıyorum sana.
Gelin gelin. Abi yardım et. Tamam dur dur dur. Şeyden canım da olacak benim. Warmog'dan canım da olacak.
Elinden geleni yap.
Ölürse çok iyi olur o. Vallahi öldü.
Testere kullanımı için.
Gel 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 gel. Gel gel, ulti basarım gerekirse. Ulti basarım, gir gir gir. Ulti bastım. Aa, ölmüyorum ölmüyorum. Abi aa. Kemil'i öldür, Allah'ını seversen bir işe yara Kemil. Hadi hadi Kemil. Öldürürsün Kemil'cim. Öldürürsün canım benim. Abi kim kötü oynadı burada? Ben kötü oynadım sanırım. Aslında ben kötü de oynamadım. Dur lan, kazandık herhalde. Aa kazandık, bitirir ha. Vallahi bitirebilir. Yani ben de bir şeyler yapmak istiyorum artık. Ee, Kemil yapma şunu. Kemil yapma şunu. Aptal herif yapma şunu. Aptal diyorum. Ben... Bitti abi oyun ya. Yaptıkları harekete baksana. Kemil ne yapıyorsun abi? Hani G G diyelim bence. F F'i verelim ya. F F F F. Jim bir umutlandı. <laughs> O umudu ben de hissettim. Belki keserim dedi ama kesemedi. Bugünlük bu kadar olsun demek istiyorum. Çünkü oyun bitti. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.